Ahmet Erdem 11 yaşında.
Zemine basmamış.
O da yaşıtları gibi koşup oynamak ve ayakkabılarını eskitmek istiyor ancak DMD hastalığı buna izin vermiyor. Duchenne musküler distrofi hastalığını yakın zamana kadar çok az kişi biliyordu. Sakaryaspor'un başlattığı sosyal farkındalık projesi bu hastalığın adını herkese duyurdu. Peki nedir bu DMD hastalığı?
DMD bir kas erimesi hastalığı. Açılımı Duchenne musküler distrofi diye geçiyor. Çocuklarda yaklaşık olarak 3 yaşlarda yürümede zorlanma, merdiven çıkmada zorlanma olarak başlayıp ilerleyen çağlarda, ilkokul çağlarında yürüme yetilerini kaybetmelerine sebep olup zaman içerisinde de vücuttaki kasların erimesine neden olan bir hastalık.
Doğrudan bir ilacı veya tedavisi olmayan bu hastalık için DMD'li ailelerin de yetkililerden bazı istekleri var.
İlaçları yok, tedavisi yok dünya üzerinde. Çalışmalar var, yapılmaya çalışıyor ama ülkemizde de böyle bu hastalığı bilen, yaygın bir şekilde bilen bir kesim yok. Yani bunu sağlık merkezleri, bunun tedavi merkezleri de yok. Ya bir iki noktada kas hastanesi, kas birimi hastaneleri var ama yetersiz. Çünkü günden güne bu sayı çoğalıyor. DMD hasta çocukların sayısı içinde olduğumda ben bunu daha çok farkına vardım. Büyüklerimizden destek istiyoruz. Acil olarak kas hastalıkları merkezi kurulsun. Bu çocuklarımızın tedavileri için acil, mümkün olduğunca acil merkezlerin kurulması, tedavi şartlarının iyileştirilmesi, araştırılması ve bilinçlendirilmesi yönünde taleplerimiz var.
Minik Ahmet ise hayata Sakaryaspor sevgisiyle tutunuyor.
Ve önceki sene playoff'a çıkmıştık ama tabii ki birinci lige çıkamamıştık. Bir kez daha playoff finaline çıkmak istiyoruz ve Süper Lig'de de Sakarya'yı görmek istiyoruz. Neredeyse bütün maçlara geliyorum. Sakaryaspor'u tabii ki çok seviyorum.
Hastalığa karşı bilinç oluşturmak için adım atan Sakaryaspor yönetimi verilen destekten oldukça memnun.
Ailemiz Sakarya'dan bize ulaşınca neler yapabiliriz diye düşündük önce sorumluluk projesiyle. Dost kulüp, kardeş kulüp Göztepe'ye selamla başladık. Biliyorsunuz her insan için evlatlar her şeyden ötedir. Tuttuğu kulüpten, candan, her şeyden. Bizim için de evladımız Sakaryaspor'dan da öte bu evlatlarımız. Ve selamımızı gönderdik. Bu sayede yani bir kıvılcım olabildiysek müthiş bizim için. Çünkü Sakarya her zaman bir kıvılcımdır her şey için. Sonuçta bir noktaya geldik. Tabii umduğumuz noktalardan çok çok yukarı geldik.